Selamlar, Pratico'nun genellikle oyuncak dolabı olarak kullanılan 14 çekmeceli dolabının montajını yapacağız. Dediğim gibi genellikle oyuncak dolabı olarak kullanılıyor ama ben bunu malzeme dolabı olarak kullanacağım. Sipariş verdiğinizde bu şekilde iki paket halinde geliyor. Birinde çekmeceler var, diğerinde de sunta malzemeler var. Şimdi paketin içerisini açalım, montajını yapalım. Burada montaj malzemeleri var. Burada da dörtlü var. Toplamda 14 tane yapıyor arkadaşlar. Diğer kutunun içerisinden bu şekilde ahşap mobilya malzemeleri çıkıyor. Gördüğünüz gibi kılavuz noktaları açılmış. Yani montajı daha kolay hale getirecek bu. Ve çizilmeye karşı da köpükler koyulmuş. Mobilya malzemesi sunta arkadaşlar. MDF değil. Suyla temas halinde bunlar şişecektir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, tüm malzemeleri çıkarttık. Şimdi kurulum kılavuzu bu poşetin içerisinde şurada. Şimdi bunu çıkartıp montaja başlayalım. Bakın burada kılavuz noktaları var zaten. Buralara çekmecelerin plastik raylarını takacağız. Burada dikkat etmeniz gereken şu. Şuradaki kısa mesafeli olan taraf dolabın üst tarafı. Yani üste bakacak taraf. Alt tarafta daha uzun bir mesafe var bakın. Burada uzun mesafe olan tarafsa dolabın alt tarafı. Bu levhaların üst ve alt bölümlerini belirledikten sonra dikkat etmeniz gereken bir başka şey ise bu plastik rayların şu kısa tarafları, bakın bu tarafları kısa taraflar. Bunun dolabın üst tarafına bakıyor olması. Yani yukarıya bakmaları gerekiyor. Bu şekilde kesinlikle montajlamayın. Bu şekilde montajlamanız gerekiyor her birini. Yani kısa tarafları dolabın üst tarafına, uzun tarafları ise dolabın alt tarafına bakacak şekilde montajlıyoruz. Raf montajlarını yaparken şu vidaları kullanacaksınız arkadaşlar. 3,5 x 18 mm. Şunlar ayaklar için. Bakın şöyle baktığınızda raf için kullanacağınız vida kafaları daha küçük görünüyor zaten. Karıştırmayın. Boyutları da biraz farklı ama karıştırmamanız amacıyla söylüyorum. Bunları ayaklara kullanıyorsunuz. Bunları da plastik raylar için kullanıyorsunuz. Bu levhanın plastik raylarını montajladık. Şu an montajladığımız sağ levha. Bakın bu orta levha. Orta levhada iki tarafta da kılavuz noktaları var. Hem bu tarafta hem de diğer tarafta. Gördüğünüz gibi diğer levhalarda sadece tek tarafta noktalar var. Yani vidalamanız gereken noktalar. Orta levhanın iki tarafına da plastik raylardan montajlayacağız arkadaşlar. Bütün levhalarda aynı şekilde kılavuz noktasında kısa taraf olan üst, şu şekilde gördüğünüz uzun olan taraf alt tarafa denk gelecek. Şimdi bu levhada iki tarafta da plastik çekmece rayı var. Burada mesela bakın karşı tarafın vidasına denk geldi. Tam böyle ölçüleri birebir aynı olduğu için biraz daha böyle çapraz edersek orayı çözmüş gibi olacağız. Şimdi üst bölümde ve alt bölümdeki tabakaları yerleştireceğiz. Bu şekilde yere yatay olarak koyacağım. Üst tabakayla alt tabakanın montajını yapacağım. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bakın şurada beyaz bantlı olan tarafların hep bir tarafa denk gelmesi gerekiyor. Yani şu tarafında bant yok, bu taraflarında bant var. Bütün parçaların beyaz taraflarının hepsi bir tarafa denk gelmesi gerekiyor ki ön tarafta Bu şekilde bir görüntü oluşmasın. Aynı şekilde üst ve alt kapaklarda da levhalar bu şekilde. Bakın burada bant yokken bu tarafta bant var. Bantlı olan kısımlarda hep ön tarafa gelecek, beyaz tarafa. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Benim zeminde süpürgelik olduğu için süpürgelik payını burada bıraktım. Tam duvara sıfır olsun diye dolap. Siz de eğer parke kenarlarında süpürgelik varsa bu şekilde biraz boşluk bırakıp duvara sıfır olmasını sağlayabilirsiniz. Evet, ayakların montajı da bu şekilde tamam. Evet, iskeleti bu şekilde. Son olarak arkalıklar kaldı. Bu şekilde sallanıyor bakın şu anda. Arkalıkların montajını yaptığımızda sallantıyı da kesecek ve montajımız tamam olacak. Son olarak çekmeceleri takacağız. Burası dolabın arka tarafı. Gördüğünüz gibi bantlar yok. Arkalıkların beyaz tarafı içe bakacak şekilde, yani bu şekilde montajlayacaksınız. İç taraftan baktığınızda beyaz yüzey görünecek. Arkalıkların bir tanesi daha geniş. Bakın bu birincisi, bu ikincisi. Geniş olan da dolabın dar tarafını tamamen kapatıyor. Bu geniş olan. Bu şekilde paketin içerisinden çıkan bu çivilerle arkalıkların montajını yapacağız. Evet, arkalıkları da taktık. Şu iki parça levhanın ortasına herhangi bir şekilde çivi çakmıyoruz. Çünkü ortada herhangi bir levha yok. Şu aradaki levhaya çakabiliriz iki taraflı. Bakın şöyle iki taraflı çiviler çaktım. Bu montaj da tamam. Şu an dolap hazır. Çekmeceleri takalım. Bu şekilde montajı tamamladık. Son olarak şunların bantlarını takmak kaldı. Çünkü bunları bantlamak için biraz böyle içeride olması lazım vidaların. Şöyle bir tanesini deneyelim. Arkalıkları taktıktan sonra herhangi bir şekilde sallantı yok. Gayet sağlam oldu. Dikkat ettiyseniz şurada iki tane raf boş kaldı. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. İki tane büyüğü yukarı alırsınız. Diğer dört tanesini aşağı aldığınızda o noktalarda rahatlıkla kullanabilmek için bu şekilde boş bırakmışlar. Yani bu üsttekileri buraya aldığınız zaman şu üstteki iki tane boş kalacak. Diğer alttakileri doldurabilirsiniz. Yani büyüklerin yerlerini değiştirebiliyorsunuz rahatlıkla. Gayet güzel kullanışlı görünüyor. Ama şunlara çok fazla şöyle açtıktan sonra yük bindirmemeye çalışın. Şunlar çok rahat kırılabilir. Yani açtıktan sonra böyle tutarsanız daha iyi olur. Çok fazla ağırlık yaparsa şu noktalar bir zaman sonra kırılabiliyor. Bunun dışında gayet rahat açılıp kapanabilen ve malzemelerinizi de koyabileceğiniz bir güzel bir dolap. Pratik. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.